TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Artık LGS denemeleri çözüyoruz. Sizden istediğim tek şey ne yapıyoruz? Soruyu durduruyoruz. Kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Sonra çözümü ve anlatımı kontrol ediyoruz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Şuradaki bilgileri zaten biliyoruz. Nurten Hanım bir resim sergisindeki resimlerini sergilemek istemektedir. Kendisine ait olan duvara tablolarını aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Nurten Hanım tabloların yerleşme biçimini beğenmemiş. En soldaki küçük tabloyu, yani şunu kök 45 cm yukarı kaydırarak diğerleriyle aynı hizaya yerleştirmiştir. Buna göre en son durumda küçük tablonun zeminden yüksekliği tavana uzaklığından kaç santimetre fazladır? Şimdi burada ne yapıyoruz? Karekök 845'i A kök B şeklinde yazalım. Karekök 605'i, karekök 45'i de aynı şekilde yazalım. Bir kere karekök 45 en kolay olan. 9 kere 5'tir karekök 45. 9 kere 5, 9, 3 diye çıkar. 3 kök 5 kalır. Şimdi burada önemli olan nedir? Bu 3 kök 5'i bunlardan çıkarıp toplayabilmek. Dolayısıyla kök içinde kalan sayıların eşit olması gerekir. O halde ben 845'i ve 605'i 5'e bölersem, 5'in kaç katı olduğunu bulursam içinde kök 5 kaldığını, 5 kaldığını göreceğim ve amacıma ulaşacağım. 845'i 5'e bölersem 169 çarpı 5 olduğunu görürüm. Bu da 13 kök 5 demektir. 605'i de 121 çarpı 5 olduğunu hemen fark edebilirsiniz. Rahatlıkla 5'e bölerseniz. Bu da 11 kök 5 olur. Şimdi bunu yukarı aldığım zaman zemine uzaklığı artar. Ne kadar artar? Ne kadar yukarı aldım? Kök 45, yani 3 kök 5 kadar. O zaman zeminle arasındaki mesafe artacak. Artı diyeceğiz. 3 kök 5. Zeminle olan mesafesi 14 kök 5 olacak. Burası zemine olan mesafesi. Yukarı doğru kaldırdığımız için ne olacak? Tavanla arasındaki mesafe kısalacak. 3 kök 5 kadar. Ne kadar yukarı kaldırdıysak o kadar kısalacak. 3 kök 5'i çıkarıyorum. Bu da 10 kök 5 olacak. Bu da tavana olan mesafesi. İkisinin farkı da 14 kök 5'ten 10 kök 5'i çıkarırsam 4 kök 5 olarak bulurum. Cevabım C olur. Geldim ikinci soruya. Ömer ile Ensar bir kenarı bir birim olan tahtadan yapılmış küp şeklindeki oyuncaklarla aşağıdaki gibi iki farklı dikdörtgen prizma yapmıştır. Bakın. Birincisi 60 birim küp. Dikkat ederseniz bir yüksekliği 1, Yukarı doğru 2 kat 3 kat çıkmamış, 1 kat çıkmış. İkincisi 40 birim küp, yani burada 40 tane kullanmış, burada 60 tane kullanmış. Ömer ile Ensar bu iki dikdörtgen prizmayı iki yan yüzeyleri çakışacak şekilde birleştirerek daha büyük bir dikdörtgen prizma elde edecektir. Buna göre Ömer ile Ensar'ın elde edeceği dikdörtgen prizmanın en dışını saran birim küplerin sayısı en az kaçtır? Şimdi biz burada 60 ile 40'ı birbiriyle bir kenarları çakışık olmasını istediğimiz için ben burada ne yapmam lazım? 60 ile 40'ın EBOB'unu bulmam gerekir. Çünkü ortak bir kenar olacak, çakışacaklar. EBOB'unun 20 olduğunu hemen görürüm. EBOB'u 20 olabilir. Oldu. Çakışan kenarları 20 olabilir ya da 20'nin bir çarpanı olabilir. Yani 10 olabilir, 5 olabilir, 4 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir. Bakın çakışan kenarlardaki birim küp sayıları 20, 10, 5, 4, 2 veya 1 olabilir. Bizden en az olmasını istiyor. Yani dış çevresinin çünkü en dışını saran demiş burada. En az olmasını istiyor. Eğer ortak kenarları 20 seçersek, bakın şöyle 20 seçersek, şuralar 20, 20, 40, 20 kere 2 olduğu için şuraya 2 olacak. 20, 60 kere 3, 20 kere 3 60 olduğu için burası 3 olacak. En dışını saran dediği için bakın şurada 20 tane olacak. Şurada da 20 tane olacak. Şu içte birini kullandığım için şurada bir tane kalacak. Şurada 3'tü. Birini şurada kullandı zaten. Burada da 1, 2 tane olacak. Karşıda da 1, 2. Burada da 1 olacak. Şimdi bu durumda ne olur? 20, 20. Burada bir tane olacak demiştik. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Karşılıklı kenarlardan 26 gelecek. Buralardan da 20, 20, 40 gelecek. Toplarsak bir tane yanlış oldu. 6 diyecektik. 46 oldu bakın. Ama 46 bakın şıklarda en fazla. O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? Bir şüphelenmemiz lazım. Acaba 10 olursa ne olur dememiz lazım. Yani çakışan kenarları 10 yapalım. 10, 10 kere 6, 10, 10 kere 4, 40. Burada 10 tane var. 10. Sağ tarafta 10 tane var. 10 da oradan geldi. Bunlar birim küp olduğu için buranın 6 olması için biri şurada zaten saydım şurada 10 tane diye. Buraya 5 tane kaldı. Burada da aynı şekilde birini köşede kullandım. Buraya 4 tane. 4 taneden kaç tane kaldı? 3 tane. 5, 3. Karşısı da 5, 3. 5, 3, 8, 5, 3, 8. 8, 8 de oralardan gelecek. Toplam 10, 20, 28 ve 36 tane olduğunu gördüm. Bakın ne oldu? Cevap 36 oldu. Zaten şıklarda 36'dan daha da küçüğü olmadığı için 36 olduğunu anladım. Yani kenarları 20 değil, çakışan kenarları 10 seçmem daha uygun oldu.
Bu tarz sorularda mutlaka hemen hızlı bir deneme yapın. Hemen şu olur diye cevaba atlamayın. Geldik 3. sorumuza. İnşaat mühendisi Mehmet Bey 14 kilometrelik bir köprüyü 10.000 kat küçülterek krokisini çizmiştir. Ölçeğimiz 1 bölü 10.000. Bunu sosyal dersinden de biliyorsunuz. Buna göre elde edilen krokide bu köprünün uzunluğu kilometre cinsinden kilometre kilometre bir çevirmeye gerek yok. İfade edilirse aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ne yapıyoruz? Çok basit. 14 kilometreyi 10.000'de bir ölçeğinde küçültüyoruz. Yani 10.000'e bölüyoruz. Bu da nasıl yazılır? 14 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Çünkü paydadaki 10.000 10 üzeri eksi 5 demek. Eksi 4 demektir. Pardon, yanlış yazdım. Eksi 4. 1, 2, 3, 4, 0 var çünkü. 10 üzeri eksi 4. Bunu bilimsel olarak yazmak istiyoruz. Katsayı 14. 1 ile 10 arasında değil. O halde ben bunu ne yapacağım? Virgülü bir sola kaydıracağım. 1 tam onda 4 diyeceğim. Virgül sola kaydırınca üssün artması gerekir. 10 üzeri eksi 4'ü 1 artırırsam 10 üzeri eksi 3 olur. Yani 1 tam onda 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü sorudayız. Silindirin hacmini bilgisini vermiş. Pi r kare h, pi'yi 3'e alın demiş. Yukarıda verilen büyük kabı küçük kap ile doldurmaya çalışan Emir, büyük kabı en az kaç defada doldurabilir? Bakın. Bir kere ne yapmamız lazım? Büyük kabı en az sayıda doldurabilmemiz için küçüğü mümkün olduğunca en sonuna kadar doldurmamız gerekir. Ve içindeki miktarı buna boşaltmamız gerekir. Dolayısıyla büyüğün hacmini küçüğün hacmine bölmemiz lazım. Hemen yerlerine yazalım. Büyüğün hacmi pi r kare h, pi çarpı r'nin karesi, 60'ın karesi 60 çarpı 60. Çarpmıyorum, sadece yazıyorum. Çarpı yükseklik 50. Pi r kare h. Küçüğün hacmini de yazıyorum. O da aynı. Pi r5, 5'in karesi yani 5 çarpı 5 çarpı yükseklik 10. Bakın pi'leri burada 3 alsak da almasak da pi'ler birbirini sadeleştirecek. Hemen 50'yi 10'a bölelim. Yukarıda 5 kalsın. 60'ı 5'e bölelim. 12 kalsın. Şu 5'i de şu 5 ile sadeleştirelim. Geriye ne kaldı? 60 çarpı 12. Payda da 1 kaldı. Onun da etkisi yok. Yine de yazalım. Hadi şöyle görelim. 720 olduğunu hemen görürüz. Cevabımız D şıkkı olur. Beşinci sorudayız. Yukarıda bir kamyonun gideceği yolların uzunlukları ve yolların eğimleri veriliyor. Kamyon hızını yolun eğimine göre 180 bölü 100 çarpı eğim kilometre bölü saat olarak ayarladığına göre A'dan D'ye hiç mola vermeksizin kaç dakikada ulaşır? Bakın. Önce A'dan B'ye olan yola bakıyoruz. Hızını nasıl ayarlıyormuş şu kurala göre. Hemen yerine yazıyoruz bakın. Birinci yolun eğimi %9. %9 ne demek? %9. İkinciyi de yazalım. %9.
3. Üçüncüyü de yazalım. %6. Çünkü yüzde hesabı aslında neydi? Bir basit kesirdi ya da bileşik kesirdi. Yani sonuçta bir kesirdi. Hemen yerine yazıyorum. Birinci yol 180 bölü 100 çarpı eğim %9. Bakın paydadaki 100 çarpı ile bölü 100 birbirini götürür. 180 bölü 9 kalır, yani 20. Demek ki bu yolda saatte 20 kilometre bölü saat hızla gidecek. İkinci yola bakalım hemen. O da 180 bölü 100 çarpı eğim demiş. Yani %3. %3 paydası 100, payı 3 olan kesir. Yüzler yine gitti. 180 bölü 3. Burada da 60 kilometre saat hızla gidecek. BC arasında. Hemen yazıyorum. 60 kilometre bölü saat, yani saatte 60 kilometre. En son olarak CD arasına bakıyorum. Kuralı uyguluyorum. 180 bölü 100 çarpı eğim. Eğim kaç burada? %6. %6. 100 100 sadeleşir. 180 bölü 6'dan 30 kilometre bölü saat gidecek. Saatteki hız 30 kilometre. Hemen ne yapıyorum? 1 saatte 20 kilometre gidiyorsa 12 kilometreyi ne kadar zamanda gider? Bunu da şöyle yapalım bakın. 60 dakikada 20 kilometre gidiyorsa 12 kilometreyi kaç dakika gider? Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 60 çarpı 12'yi 20'ye bölersem 60 çarpı 12 bölü 20, böyle içler dışlar yapıyorum. 20'nin bir sıfırı ile 60'ın bir sıfırı gider. 2 ile de 12 gider. 6 kalır. 6 kere 6 36. Demek ki birinci yolda 36 dakika sürecek. Artı. Şimdi ikinci yola bakıyorum. Saatte 60 kilometre gidiyor. Yani 60 dakikada 60 kilometre gidiyormuş. 1 saat 60 dakika çünkü 60 kilometre gidiyormuş. O zaman 15 kilometreyi 15 dakikada gider. Bu kadar basit. Bu da 15 dakika sürdü. Devam ediyorum. Saatte 30 kilometre gidiyormuş. Yani 60 dakikada 30 kilometre gidiyorsa 9 kilometreyi kaç dakikada gider? Burada da içler dışlar çarpımı yapmadan da buluruz. Bakın 60 dakikada 30 kilometre, yani yarısı, demek ki buranın da 18 olması lazım. Orası da 18 dakika sürecek. 36, 15 ve 18'i toplarsak da 69 dakika olduğunu hemen görebiliriz. Evet, geldik 6. soruya. 6. sorumuzda telefonundan üçgenler konusunu ders anlatım videolarından öğrenmeye çalışan Berat, şekildeki eşkenar üçgeni büyüteç uygulamasını kullanarak %60 oranında büyütmüştür. Evet, sevgili Berat 8G'den bu soruyu ona ithaf ediyorum. Şekilde eşkenar üçgeni büyüteç uygulamasını kullanarak %60 oranında büyütmüştür. Eşkenar üçgene bakıyorum. Çevresi 60 mm.
Büyüttükten sonra yeni oluşan eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu kaç milimetredir diyor. Çevirme yok yine burada, dikkat edin. Milimetre milimetre, güzel. Çevresi 60 milimetre ise bir kenarı 60 bölü 3 eşittir 20 milimetre olur. 20 milimetreyi %60 oranında büyütürsek 20'nin %60'ını bulalım. Yani 20 çarpı %60. Birer sıfırları sadeleştirelim. 120 bölü 10 yani 12 milimetre büyütecek. 20 milimetreydi. 12 milimetre büyütürse ne olur? 32 milimetre olur. Cevabımız A şıkkı olur. Geldik 7. soruya. Her gün 10 üzeri eksi 13 ton yem toplayan bir karınca kolonisinde 50 bin karınca vardır. Buna göre bu aileden bir karıncanın bir günde topladığı yem miktarının ton cinsinden veren bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Karınca kolonisinde her karıncanın aynı miktarda yem topladığı kabul edilmektedir. Evet. Burada da yine aynı şeyi, benzer bir şey yapacağız. Daha doğrusu aynı demeyelim. 10 üzeri eksi 13'ü 50 bine böleceğiz. Bir karıncanın topladığı yem miktarını bulabilmek için hemen şurada işlemimizi yapalım. 10 üzeri eksi 13 bölü 50 bin diyoruz. 50 bin de 5 çarpı 10 üzeri 4'tür. 10 üzeri 4 yukarı gider. 10 üzeri eksi 7 olur. Bir yeri yan <laughs> 10 üzeri eksi 13'tü bura. Eksi 17 olur. Bölü 5. Şimdi 10 üzeri eksi 17'yi 5'e nasıl böleceğiz? 10 üzeri eksi 17'yi şöyle yazalım. 10 çarpı 10 üzeri eksi 18 yazalım. Çünkü çarpınca 10 üzeri eksi 17 olur. Bölü 5. Neden böyle bir şey yaptığımızı şimdi anladık. Neden? 10 ile 5'i birbirine böleriz. Yukarıda 2 kalır. 2 çarpı 10 üzeri eksi 18 olarak cevaba ulaşırız. Bakıyoruz. Cevabımız 5 olur. Geldik 8. soruya. Şurada bir bilgi var. Kilowatt, kilowatt saat ifadesinin kısaltılmış şeklidir. Elektrik tüketim miktarını ifade eder. Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen yıllık elektrik tüketimi ile ilgili bir araştırmanın bazı sonuçları verilmiştir. 20 yıl önce kişi başına düşen yıllık elektrik miktarı 1 tam binde 24 çarpı 10 üzeri 3 kilowatt saattir. 20 yıllık süre içerisinde ülkenin nüfusu her 10 yılda bir iki katına çıkarken ülkedeki elektrik üreten santrallerin elektrik üretim miktarları 20 yılda 7 kat artmıştır. Buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen yıllık elektrik tüketim miktarının bilimsel gösterimi kaç kilowatt saattir? Bakın. Diyelim ki yıllardan 1980 olsun. 1980'de ne kadarmış kişi başı? 1 tam, bu sayıları rastgele seçiyorum. 1 tam binde 24 çarpı 10 üzeri 3'müş. Kişi başına düşen. Şimdi nüfusu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Nüfusa da x diyelim. Nüfus x kişi olsun.
Ne olacak? 10 yıl sonra yani 1990'da nüfus 2x olacak. 2 katına çıkacak. Bakın her 10 yılda bir 2 katına çıkıyor. Sonra 2000 yılında da yani 20 yıl geçti. 10, 20 nüfus 2x'ten 4x'e gelecek. Sonra devam ediyoruz. Ülkenin nüfusu iki katına çıkarken elektrik üreten santrallerin elektrik üretim miktarına da 1980'de A dersek, bakın A dersek 7 kat artacak. Yani 7A artacak. A'nın üzerine 7A gelirse ne olacak? 8A olacak. Bakın 8A. Peki üretilen elektrik miktarı 8A oldu. Nüfus 4x oldu. Ne zaman? 20 yıl sonra. Seçtiğim yıla göre 2000 yılında. Peki 1980'de yani 20 yıl önceki durumda A kilowatt üretiliyordu. Üretilen nüfus X'ti. A'yı X'e bölünce 1 tam binde 24 çıkıyordu. 8A'yı 4x'e bölersek ne olur? Bakın A'nın X'e bölümü 1 tam binde 24 çarpı 10 üzeri 3. Peki üretilen miktarın nüfusa bölümü, çünkü üretilen miktarı kişi sayısına böleriz, kişi başına düşen miktarı buluruz. 8A'yı 4x'e böleceğiz ve 20 yıl sonraki tüketim bulacağız. 8 ile 4 sadeleşirse bakın burası ne olur? 2 çarpı A bölü X olur. Bakın A bölü X'in 2 katı oldu. Yani şu 1 tam binde 24'ün 2 katı olacak. 2 katını alırsak 2 tam binde 48 olur. Yani 5 10 üzeri 3'te bir değişme olmaz. Sadece 2 katına geldi çünkü. Evet, geldik 9. sorumuza. Bir olayın olma olasılığı ile ilgili bilgiyi biliyoruz. Bir voleybol takımının maçı ile ilgili görüntü var. Sultanlar voleybol takımının 1'den 12'ye kadar numaralanmış oyuncularından sahada olanların 6 tane olanların dışında 6 tane de yedek oyuncu vardır. Oyunda sakatlanan bir oyuncu yerine oyuna girmesi için yedek oyunculardan rastgele seçilecek bir oyuncunun formasında yazan sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Bakın 1'den 12'ye kadar numara vardı. Şöyle yazalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunlardan hangileri oyunda? 12 oyunda. Bunu çıkarıyoruz. 6 oyunda. Bunu da çıkarıyoruz. 9 ile 8 bunlar da oyunda. Bunu da çıkarıyoruz. 2 ile 7 bunlar da oyunda. Bunları da çıkarıyoruz. Demek ki yedekler hangileriymiş? 1, 3, 4, 5, 10 ve 11. Herhangi biri sakatlandı. Çok önemli. Diyelim ki 8 numara sakatlandı. Yerine girecek oyuncu toplam 6 tane. Bunlardan gelen sayının asal olmasını istiyor. Hangileri asal? 3, 5 ve 11. Toplam 3 tanesi de asal. İstenen sayı da 3 tane. Bunu da sadeleştiririm. 1 bölü 2 olarak cevabı B bulurum.
Evet, bu dersimizin, bu deneme dersimizin son sorusundayız. Bir inşaat firması inşa etmek istediği bir otelin katlarında bulunan oda sayısını kat numarasına bağlı olarak belirlemek için aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Kat numarası, evet, 1'den 8'e kadar hangi aralıklar ve oda sayısını veren cebirsel ifade. Tek numaralı katlardaki odalar bir kişilik, tek numaralar bir kişilik, çift numaralı katlar iki kişiliktir. Buna göre bu otelde aynı anda en fazla kaç kişi kalabilir? Evet. Şimdi bakın, toplam 8 katımız var. Bakın kat numarası 1'den başlamış 8'e kadar gelmiş. Hemen her katı yazalım. Birinci kat, ikinci kat, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 diyelim. Şimdi birinci kata şuraya göre bakacağız. X yerine 1 yazacağım. 2 kere 1, 2, 5 daha 7. Demek ki birinci katta 7 oda var. Birinci kattaki tek numaralı olduğu için kat numarası burada bir kişilik odalar var. O zaman 7 oda 1 ile çarparım, 7 kişi kalabilir. Hepsine böyle tek tek bakacağım. İkinci katta 2 kere 2 4, 5 daha 9, 9 oda var. Çift numaralar 2 kişilik, çarpı 2 diyeceğim. Demek ki ikinci katta 18 kişi kalabilir. Üçüncü kata bakıyorum. O da buradan bulunacak. Çünkü 3 bu aralıkta. 3 kere 2 6, 5 daha 11, 11 oda var. Tek kat olduğu için burada bir kişilik odalar var. 11 çarpı 1 eşittir 11 kişi burada var. Dördüncü kata geliyorum. Bakın dördüncü kat ikinci aralığa dahil. Çünkü burada küçük eşit 4'te. 4 kere 3 12, yani şuna göre bulacağım. 4 kere 3 12, 12'den 2 çıktı 10. Çift numaralı kat olduğu için 2 kişilik odalar, 2 ile çarpıyorum 20. Bütün odalara böyle tek tek 5. kata bakıyorum. 3 kere 5 15, 2 çıktı 13 tane oda var. Tek numaralı kat olduğu için birer kişilik, yani 13 kere 1 13 kişi de burada var. 6. kata geliyorum. 6. kat en alttaki eşitsizliğe göre bulunacak. 4 kere 6 24, 24 6 da 30 tane oda varmış 6. katta. Çift numara olduğu için ikişer kişi, yani 60 kişi kalabilir. 7. kata geliyorum. 7 kere 4 28, 6 da 34. 7. kat 1 kişilik odalar. 34 ile 1'i çarpıyorum. 34 kişi. Son 8. kat. 8. katta yine en alttaki cebirsel ifade. 8 kere 4 32, 6 daha 38 oda varmış. İkişer kişilik olacak 8. kat olduğu için, çift numara olduğu için 2 ile çarpıyorum 76. Böylece her katta maksimum kaç kişi kalabileceğini yazıyorum. Bunların hepsini toplarsam 76, 34 daha 110, 110, 60 daha 170, 170, 20 daha 190, 190, 13 daha 203, 203, 11 daha 214, 214, 18 daha 232, 232, 7 daha 239. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, bu deneme çözümünde 10 soru çözdük. Denemenin devamını da bir dahaki çözümlerde sizlerle çözeceğiz. Böyle denemeler çözülerek son 4 haftayı denemelerle geçireceğiz. TEKKAL Akademi'de kalın. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Kendinize iyi bakın. Tabii ki bu arada hoşça kalın.